Merhaba çocuklar. Biz şimdi buz kırma oyunu oynayacağız. Bütün bloklarımızı dizdik. Atımızı ortaya koyduk. Pepe, Niloya, Kocayı, Başa, Barbie'ler, Melek, Barbie'ler, Miki, oğlum, maymun da burada. Maymun, maymun. Maymunu ağlat bakayım, ağlat. Ağlıyor mu bakayım? Ağlıyor mu? O da ağlıyor bak, o da oynamak istiyormuş. Şimdi hepimiz toplaştık, buz kırma oynuyoruz. Acaba kim kimi yenecek? Sence kim kimi yenecek oğlum?
Barbie.
Barbie'ler mi? Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Kim kimi yenecek? Hadi bakalım. Kim kimi yenecek? Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Kim kazandı? Kim kazandı? Ben kazandım.
Ben kazandım.
Yaşasın.
Ben kazandım.
Sen kazandın. Şimdi söyleyelim mi? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bir daha yapalım mı?
Tabii ki bir daha yapacağız. Bir daha göndereceğiz size. Tamam mı çocuklar?
Hadi
Sizleri çok seviyoruz. Pepe, Maşa, Barbie, Niloya, Kocayı. Hepiniz bir bay bay yapar mısınız kocaman?
Hadi bay bay.
Öpücüklü bay bay yap anneciğim. Yap hadi bay bay. Bizi takip etmeyi unutmayın.